GÜRCİSTAN'I sel vurdu. Hayvanat bahçesindeki hayvanlar şehrin dört bir yanına dağıldı. Yetkililer bu hayvanları yakalayabilmek için seferber oldu. Gürcistan'da aşırı yağışın ardından meydana gelen sel gece boyunca devam etti. Yapılan açıklamada başkent Tiflis'te etkili olan sel nedeniyle sekiz kişinin hayatını kaybettiği, halen onlarca kişinin de akıbetinin bilinmediği bildirildi. Şehir merkezinde bulunan hayvanat bahçesinde oluşan zarar nedeniyle çok sayıda vahşi hayvan şehrin sokaklarına kaçtı. Kaçan hayvanlar arasında kaplanlar, aslanlar, ayılar ve kurtlar da bulunuyor. Bu yüzden halka dışarı çıkmamaları çağrısı yapıldı. Hayvanat bahçesinden kaçan bir su aygırı ekipleri saatlerce peşinden koşturdu. Devasa hayvan kentin ana meydanında uyuşturucu tabancayla yakalandı. Tiflis Hayvanat Bahçesi'nin yetkilileri altı aslan, altı kaplan, yedi ayı ile on üç kurdun kaçtığını, hayvanları arama çalışmalarının devam ettiğini ve bulunabilen bazı hayvanların mecburen öldürüldüğünü belirtti.
თორმეტში, რამდენადაც ჩვენთვის არის ცნობილი. ასევე.
ამ პროცესში ჩართვისთვის.
Gürcistan Başbakanı Garibaşvili de ölü sayısının artabileceğini, yaralıların tespit edilmeye çalışıldığını, selden etkilenen insanlara yardım sağlanması ve kalacak yer temini için kriz masası kurulduğunu kaydetti.